Sayın Valim, teşekkür ediyoruz size de. Hayırseverimize teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar. İlçemize, Kağıthanemize hayırlı olsun. Çocuklarımız böyle güzel eğitim yuvaları bekliyorlar. İşte hayırseverlerimizle beraber devletimiz, milletimize el vererek yeni okullar yapılmasına imkan sağlamış oluyoruz.
Vali Bey bunu söyledi. Dedi ki bir eğitim projesi hazırladık. İlk olarak biz bu işe başladığımız için bu projeyi destekliyoruz ve devletimizin her zaman yanındayız efendim.
Bin hayırseverimizle birlikte eğitim başta olmak üzere İstanbul'daki kamu kurum ve kuruluşlarının bütün ihtiyaçları, hemen hemen bütün ihtiyaçları ortadan kalkmış olacak. Bugün de bir anaokulu, bir ilkokul, bir de liseyi kapsayacak şekilde komple bir özel proje yapılacak. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Problem.